Bir zamanlar cep telefonu denilince akla gelen ilk marka Nokia'ydı. Dayanıklılığı, uzun pil ömrü ve sade tasarımıyla milyonlarca insanın tercihiydi. Ama yıllar içinde bir devin nasıl da yok olabileceğini gösteren en büyük örneklerden biri haline geldi.
Nokia'nın kökeni 1865 yılına kadar uzanıyor. Finlandiya'da bir kağıt fabrikası olarak kurulan şirket, yıllar içinde lastik, kablo ve elektronik üretimine geçti. Ancak en büyük çıkışını 1980'lerde telekomünikasyon sektörüne yönelerek yaptı. 1990'larda Nokia, cep telefonu pazarında hızla yükseldi. O dönem piyasaya sürdüğü 3310, 1100 ve N serisi modelleri sağlamlıkları ve kullanım kolaylıklarıyla herkesin elindeydi. Özellikle 1100 modeli 250 milyondan fazla satarak tüm zamanların en çok satan telefonlarından biri oldu.
2000'lerin başında Nokia sektörün tartışmasız lideriydi. Küresel pazar payı %40 aşmıştı ve yılda yüz milyonlarca telefon satıyordu. Fakat 2007'de bir şey oldu. Apple iPhone'u piyasaya sürdü. Dokunmatik ekran teknolojisi, uygulama mağazası ve yenilikçi tasarımıyla tüm sektörü baştan aşağı değiştirdi. Nokia ise bu değişime ayak uyduramadı. Dokunmatik ekranlı telefonları yeterince ciddiye almadı, hala fiziksel klavyeye sahip modellerin daha iyi olduğunu düşündü. Rakipleri hızla gelişirken Nokia eski sistemlerinde ısrar etti. Bir diğer büyük hata işletim sistemi konusunda yaşandı. Nokia'nın telefonları o dönemde Symbian işletim sistemini kullanıyordu. Ancak Symbian, iOS ve Android karşısında hantal ve geliştiriciler için zorluydu. Uygulama mağazaları hızla büyürken Nokia bu konuda geride kaldı. 2011'de şirket Microsoft'la ortaklık kurarak Windows Phone işletim sistemine geçti. Ama bu da işleri düzeltmeye yetmedi. Windows Phone ne iOS kadar prestijli ne de Android kadar esnek bir platformdu. Telefon üreticileri Android'e yönelirken Nokia yanlış bir yolda ilerliyordu. Ayrıca şirketin üst yönetimi piyasa değişimlerini yeterince hızlı analiz edemedi. iPhone ve Android yükselirken Nokia değişime geç adapte oldu ve güçlü markasını koruyamadı.
Yok lan yaprak yapıyorum.
Bu sonuç olarak 2013 yılında Nokia telefon bölümünü Microsoft'a satmak zorunda kaldı. Microsoft'un bu alandaki başarısız girişimleri de sonucu değiştirmedi ve Nokia markası akıllı telefon pazarından tamamen çekildi. Bugün Nokia hala var ancak bir telefon devi olarak değil, telekomünikasyon altyapı çözümleri sunan bir şirket olarak faaliyet gösteriyor. Ama bir zamanlar pazarın %40'ına sahip olan bir dev, bugün Apple ve Samsung'un gölgesinde kalan bir hatıra olarak anılıyor. Peki Nokia nerede hata yaptı? Eğer iPhone ve Android'in yükselişini zamanında fark edip daha hızlı hamle yapsaydı bugün de zirvede olabilir miydi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu hikayeyi ilginç bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.